Sinan Ateş davası sanıklarından avukat Serdar Öktem Şişli'de silahlı saldırıya uğradı, hayatını kaybetti. N T V ekibinden Baran Bila saldırının olduğu noktada. Baran, neler aktaracaksın?
Avukat Serdar Öktem aracıyla seyir halindeydi.
Hayatını kaybetti avukat Serdar Öktem ve saldırganlar kaçtı. Halen aranıyorlar. Olay İstanbul'un en işlek noktalarından birinde Zincirlikuyu'da meydana geldi. Şimdi halen yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir süre geçti ve daha yakından bakalım, polis ekipleri, olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını sürdürüyorlar. Hemen önümüzde Serdar Öktem'in otomobili bulunuyor ve buradan e, karşıya bağlanmak isterken, köprüye bağlanmak isterken kurşunların hedefi oldu. Tabii çok sıcak bir gelişme, ayrıntılı olarak buradaki kameralara bakılacak, görgü tanıklarıyla konuşulacak ancak ilk iddialar ve ilk belirlemeler saldırganların motosikletle geldi. Her iki yönden çapraz ateşi aldı Serdar Öktem'i ve sonrasında kaçtığı yönünde. Yine iddiaya göre o sırada kar maskesi takıyorlardı. Uzun namlulu silahlarla arka arkaya ateş açtılar ve kaçtılar. E, o motosikletlerin, motosikletlerin bulunduğuna dair çeşitli iddialar da söz konusu fakat şu an bunlar teyide muhtaç. Serdar Öktem avukatlık yapıyordu. E, tabii bu saldırının nedeni e, baktığı bir davayla mı ilgili, kişisel bir hukuk husumet mi veya başka bir sebebi mi var? Şu an bir açıklama yapılmadı. Fakat ilk akıllara gelen Serdar Öktem denilince Sinan Ateş davasının sanıklarından biri olması. Bir süre tutuklu kalmıştı bu davada ve e, sonrasında tahliye edilmişti Serdar Öktem. Konuyla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı ayrıntılı bir soruşturma başlattı hemen. Başsavcı vekilleri olay yerine geldi. Öte yandan polis müdürleri, polis amirleri. E, bakın halen de çok sayıda o numaratör dediğimiz e, teker teker e, büyük olasılıkla buradan göremiyorum ama e, kurşun delikleri ve kurşun kovanlarının, boş kovanların olduğu alanlar işaretleniyor. Bunlar araştırılacak. Ne tür bir silah kullanıldı? Balistik inceleme kritik bir burada öneme sahip. Daha önce kullanılan herhangi bir başka saldırıda kullanılan silahlar mı bunlar? Nereden tedarik edildiler? Nereden bu noktaya getirildiler? Bununla ilgili şu an kapsamlı bir araştırma yapılacağını söylemek, bunu öngörmek mümkün. E, takip ediliyor muydu? E, bir süredir tehditler alıyor muydu? Bunu bilmiyoruz. Fakat e, avukatın ofisi buraya çok yakın bir yerde, Esentepe'de. Neredeyse şöyle bir, bir kilometre ve hatta daha az beş yüz metrelik bir mesafe olduğunu söylemek mümkün. İşte büyük olasılıkla ofisinden çıktı e, Serdar Öktem. Ofisinden çıktıktan sonra e, yol alıyordu aracıyla, Anadolu yakasına geçecekti. Fakat sonrasında kurşunların hedefi oldu ve şu an polis ekipleri halen bölgede çalışmalarını sürdürüyorlar. Hayatını kaybettiğini Serdar Öktem'in bir kez daha hatırlatalım ve saldırganların arandığını da bir kez daha belirtmiş olalım.